Arkadaşlar şimdi şuraya hu yazmaya bir oya işli başlayacağım. Dur bakayım. 3 6 9 10 16 3 6 9 10. Arkadaşlar şimdi çim yapacağım size. 1 2 3 4 5 1 bir zincir çektim arkadaşlar. 1 2 3 4 5. Şimdi 1 1 tekrar şuradan baş alıyorum arkadaşlar. Şuradan trabzon yapıyorum. 1 2 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya kiprik yapıyorum. Bir zincir çektik. Gene trabzonu yapıyorum. Bir baş aldım. 2 de çekiyorum. 3 6 9 10 13. 1 2 3 5 14 1 2 3. Şimdi şuraya tığ battının altından girdik. Bir baş aldık, iki de çektik. 5 zincir çekiyorum arkadaşlar. 3 4 5 yap, düğümlüyorum arkadaşlar. Kiprik yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5. Şimdi 1 Arkadaşlar bir daha sayacağım. 3 6 9 10 13 16. Tamam. Arkadaşlar 6 tane 7 tane zincir çekiyorum. 1 3 4 5 6 6 tane zincir çektim. 7 8 oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan düğümlüyorum. Şimdi arkadaşlar geri çevirdik. Şuraya bir sık iğne yaptık. Şöyle bir sık iğne yaptım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. 5 1 2 1 baş aldım. 2 baş aldım arkadaşlar. 1 2 3 1 2 tane zincir çektim. Bir baş aldım. Trabzondan doldurdum arkadaşlar. 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10 11 arkadaşlar. 1 2. Şimdi şuraya düğümledim arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8. Arkadaşlar şimdi 8 tane zincir çektim. Şuradaki tepeye düğümledim. Arkadaşlar 1 şimdi 2 düğümlüyorum. 2 zincir çektim, düğümlüyorum. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
9 tane olmuş. 1 2 2 arkadaşlar 1 2. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyorum. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Arkadaşlar şuradan 1 2 3 1 2 3. Şimdi 1 trabzon, bir baş alıyor, 2 de çekiyor arkadaşlar. Bir baş alıyor, 2 de çekiyor. 3 oldu. 1 2 4 oldu. 5 6 yok arkadaşlar. Özür dileriz. Ortasını unuttuk. Şimdi arkadaşlar şu ortasını yapacaktık. Özür diledik. Bak. Arkadaşlar bir baş alıyoruz. Şuradan 1 2 1 2. Şimdi şuradan 1 2 1 2. Şimdi arkadaşlar şuradan alıyorum. 1 2 1 2 3. Şimdi şuradan 4 1 2 3. Şimdi şuradan düğümlüyorum arkadaşlar. 1. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. 1 2 3 3. Şimdi şuraya düğümlüyorum. Şuraya sık iğne yapıyorum. 1 2 3 1 2 3. Dörder tane oldu. Şimdi şuradan oraya düğümlüyorum arkadaşlar. 1 2 3.
Şimdi şuradan bir sık iğne daha yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 tane aldım arkadaşlar. 2 baş alıyorum. 2 baş alıyorum arkadaşlar. 1 2 3 1 2 3. Şimdi arkadaşlar 10 11 tane trabzon yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. 1 2. Şimdi şuraya düğümlüyorum. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 Şimdi arkadaşlar şuraya sık iğneyle düğümlüyorum. Bir zincir çekiyorum. Şuraya geliyorum. Şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. 1 2. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 3 4 5. Bir zincir çekiyorum tekrar. 1 2 3 4 5 1 1 2 1 2 3 4 5. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5. Bir zincir çektim arkadaşlar. Şuraya düğümlüyorum. 2 1 2 3 4 5 1 2. Arkadaşlar şurada dursun. Bak. Bak. Arkadaşlar bak. Şöyle yaptık. Şimdi şu mavini yapacağım. Arkadaşlar şimdi şuranın zincirini berkiteceğim. Bir. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyorum. 1 2 3 4 5. 1 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5.
Arkadaşlar şimdi şuraya sık iğneyle yapıyorum. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şimdi şura 1 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya bağlıyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya 1 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya düğümleyeyim arkadaşlar. 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar göstereceğim sizlere.
Arkadaşlar şimdi